Merhaba, sizlerle birlikte tabletimde sizlerle birlikte Two Jump Boxer oynayacağız. Ama burada zıplamayla ne ilgisi var derseniz, çünkü arkadaşlar şu anda koşma oyunundayım. Hani çok hızlı koşuyorum gördüğünüz üzere. Bin koşucum var. Ayakkabılar koş, ne kadar hızlı koştuğunuzu gösteriyor. Bir şey kazandık ama ne kazandığımızı bilmiyorum. Arkadaşlar şurayı da geçmemiz gerekiyor. Geçemedik. Neyse arkadaşlar şöyle tekrar gideriz. Hakikaten satın. Vın vın vın. Araba gibiyim he. Şöyle kazandık. Şimdi arkadaşlar çok yavaş koşuyoruz gördüğünüz üzere. Neye tıkladığımda biraz hızlı gidiyorum. Siz öyle sanın. E, tıkladığımda hızlı gitmiyorum ama. Aa bak şimdi. Arkadaşlar burada zıplaya zıplaya gideceğiz. Hakikaten. Arkadaşlar şimdi yükseldi gördüğünüz üzere. Yok, bu kırmızılı geçilmiyor arkadaşlar. Çok zor. O yüzden biraz tıklayacağım. Şimdi arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar aşağı düştüğünüzde gitmiyor şeyiniz, puanlarınız. Ama arkadaşlar şey yaparsanız mesela buraya girersiniz. Bütün ayakkabınız bitiyor ama en azından bir kupanız geliyor. Böyle bir oyun. Burada en baştan biraz arkadaşlar herkes böyle altın şeylere sahip değil. Herkes değil derken yani bazıları sahip değil. Bazıları elmas sahibi. Bazıları yeşil sahibi ama yeşiller çok az olduğu için onu gayet alabilirsiniz. Ama Noob ilk başta geliyor zaten. O yüzden Noob'u satın aldım. Şimdi şöyle satın almadım da onu aldım. Kullanıyorum şu anda. Noob. Arkadaşlar no. Geçilemez. Hmm. Arkadaşlar biraz tıklayacaksınız.
Burada her kupa aldığınızda daha fazla, bir kat daha fazla alıyorsunuz ayakkabılardan, zıplama şeylerinden veya camlardan. Camları az sonra göstereceğim, zıplama şeylerini de göstereceğim. Şimdi bin oldu. Gördüğünüz üzere çok hızlıyım. Şöyle uçuyorsunuz arkadaşlar burada. Uçmanız gerekiyor. Böyle uçuyorsunuz. Size hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz üzere böyle de bitiriyoruz. Burada hala dokuz alıyorum. on almam gerekiyordu. Arkadaşlar bir tane daha kazanınca e, alabiliyoruz. Şimdi en azından bir, bin yapmalıyım. Sonra da öbür tarafa açacağım. Çok mutluyum. Sizler yokken biraz kasıldım. Bin yaparsak buradan uçarız. bin sekiz yüz yaptık. T-gift. Yani guli guli guli. Bunu aldığımızda beş alıyoruz arkadaşlar. Ve burası neresi o? Burası açıldı ama yavaş koştuğumuz için biraz tıklamamız gerekiyor. Arkadaşlar bu oyunda normal. Normal yürüyüş. Aa bu burası aymış. He burada bu ne? Aa! Şimdi anladım. Bu ne? Aa ne alaka? Burada hızlı olup buralara girmeye çalışacağız. He bak mesela anladım. Şu tarafı anladım. Şimdi bu kırmızı şeyler buraya geçmiyor. İnternet mi? Arkadaşlar ya. İnternet gitmiş. Aa tekrar geldi. Tekrar geldi. Güzel. Şu ekran ters döndü. Heh. Sonra şöyle gireceğiz şuraya. Bize gelmiyor gördüğünüz üzere. Gördünüz değil mi? Buraya kadar anladınız değil mi? Aslında arkadaşlar şöyle bir hile de yapabilirsiniz. Böyle biraz koşma hızınız var. Buraya geçip buradan böyle zıplayabilirsiniz. Yani mesela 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 hani mesela gidiyorum mesela diyorum mesela. Şöyle pet açalım. Uncommon zaten bende bu var.
Vum vum vum. Vinganguli guli guli vaça vingangu. iki bin tane oldu. Şimdi reklam gelecek. Ödül. Şimdi arkadaşlar iki bin kuşum var. Buradan ikincisine geçeceğim bakın. Gördünüz mü? Ah be. Göremedim. Vallahi Saturno. Saturn. Şöyle. O. Kanar mıyım ben? Lavakata Saturno. Yes, yes, yes arkadaşlar. Yes, yes, yes. The boy. Bu ne? O Roblox'a benziyor. Ama Roblox değil. Arkadaşlar Roblox kapandığını böyle şeyler oynuyorum artık. Çünkü Roblox en iyi oyundu arkadaşlar. Şöyle tekrar gelelim oyunumuza.
Arkadaşlar dayak.
Arkadaşlar sadece şurada şöyle geçeceksiniz. Burada tıklayacaksınız böyle. Aa! No. Bu ne?
Hakikaten sattım. Arkadaşlar bu oyun hiç viral değil. Yani hiç oynanmamış. Bunu sadece ben çekiyorum herhalde. Çünkü başka bunu çeken yok. Nasıl öldüm ya? Hemen şöyle uçarak kazanalım da. Ama arkadaşlar ben daha fazla böyle koşmayı daha fazla yapacağım. Arkadaşlar yeşil mi sarı mı onu yorumlara yazın. Ama ben sarıyı daha çok sevdiğim için sarıyı seçeceğim. Nerede sarı? Orada. Bunu seçeceğim. Ha, seçilmiş ya. Neden reklam geliyor? Şu şey ne? Aa, hiçbir şey anlamadım ben. Şu karaya bakarak. Şurada dur. Tamam. Şurada dur. Arkadaşlar gerçekten yapamadım. Şöyle bir kupamızı da aldık. Şöyle buradan güzel bir şey gelirse güzel olur. Bir kupa daha kazandık. Hmm. Bu reklam.
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla. Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası, konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirip hayatındaki hedeflere ulaşmanı sağlar. Eğlenceli ve kısa süren dersleri istediğin yerde ve zamanda yaparak her Her gün ilerleme kaydetmek artık çok kolay.
Canım ne yaptın? İyiyim ben de. İstanbul'a gittin mi? Şimdi çıkıyorum. Ne olmuş arabaya?
Avokata Saturno Saturnita. Avokata Saturno Saturnita.
Hı. He.
Şöyle. Bum. Neden böyle bir şey yaptım ki? Ha, kafamı mı vuracağım? Nasıl ya? Bunu tuttum. Ha, tutunmadı. Nasıl olmadı? Anlamadım.
Orada tamirci mi vardı? Ee, sen yalnız mı dönüyorsun şimdi?
Lakat. Aa, orada bir zıplamam gerekiyor.
Hı.
Ah! Ya neden ölüyorum? Gel. Gel gel gel. Gel gel koş koş. Oh! Koşamadan düştüm.
Otobandan geliyorsun değil mi?
Hmm. Reklam gelme. Bu ne? Oh. Işık kılıcı saldırısı.
Ya.
Kazanan benim.
Duracaksın mı? Ne zaman geleceksin gerçi belli değil de. Akşama kadar duracak mı? Geleceksin mi? Ne?
Arkadaşlar videomuz bu kadar da.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmadıysanız abone olabilirsiniz. Ya da dislike de atabilirsiniz. İstediğiniz yapın. Size kalmış. Görüşürüz. Bay bay. Ya geçsene.